Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Siri'yi internetsiz kullanma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Apple'ın kişisel asistanı Siri yeni güncelleme ile birlikte internet olmadan kullanılabiliyor. Yani böylece elde edilen kişisel veriler de iCloud'da depolanmamış oluyor. Üstelik internetsiz herhangi bir eksiklik de hissettirmiyor. Sadece internet gerektirmeyen durumlar için kullanabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, Siri saat kaç? Ee, Siri'ye internet gerektirmeyen soruları yönelttiğinizde veya o kurumları yapmasını istediğinizde, örnek veriyorum, Siri alarm kuru diyebilirsiniz. Bu şekilde internetsiz kullanabilirsiniz. Ee, bunun için ekstra bir ayar yapmanıza gerek bulunmuyor. Bunu sizlere açıklamış olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.